Değerli basın mensupları, bir süre önce sosyal medyada ülkemizdeki sığınmacı sorununu dile getiren gazeteci ve yurttaşların önce gözaltına alınıp sonra bunlardan bazılarının tutuklandığı bir süreç yaşadık. Şimdi dört kişi daha gözaltına alındı. Mahkemeye sevk edilmek üzere bekliyorlar. Bunlardan birisi Serkan Kafkas adlı e, arkadaşımızdır. Serkan Kafkas seçimler öncesinde altı ay süreyle Zafer Partisi Genel Merkezi'nde sosyal medya koordinatörü olarak çalışmıştır ve Zafer Partilidir. Esasen bu davanın yeni bir Ergenekon davası olarak Zafer Partisi'ne karşı kurgulandığının gayet açık farkındayız. Önce İstanbul'da Müdafaa Hareketi adlı bir provokasyon yapısıyla Zafer Partisi'ni sokağa çekmek istediler. Biz bunu engelledik. Arkasından bu tutuklamalar gelecekti. Buna izin vermedik. Ama süreci aynen FETÖ taktikleriyle sürdürüldüğünü görüyoruz. O kadar acemiler ki bu duruşmalarla, bu gözaltı ve tutuklamalarla ilgili müdafaa hareketi dosyası devam ediyor diye yazmaktan da çekinmiyorlar. Ve polis tutanaklarında milliyetçi paylaşımlar yaptığı söylenerek şimdi Serkan Kafkas'ın savcının kapısının önünde bekletildiğini görüyoruz. Bu ülkede Türk milliyetçisi paylaşım yapmak ne zaman suç oldu? Ha? Türk olduğumuzu söylemekte suç mu sayılacak? Bu ülkede on üç milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesini istemek ne zaman suç oldu? Özetle biz bu operasyonların Zafer Partisi'nin yükselişini kesmek için düzenlendiğinin gayet iyi farkındayız. Bizi bu konuda geri adım atmaya, susturmaya, sığınmacılar meselesini gündemimizden çıkartmaya zorlamak istiyorlar.
Hangi partilerin genel partilerin genel merkezlerinden bize tehditlerin geldiğini de biliyoruz. Hangi odalarda nelerin konuşulduğunu da biliyoruz. Buradan tekrar ediyoruz. Geri adım atmayacağız. Türk olmak suç değildir. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi olmak suç değildir. Anayasayı savunmak suç değildir. Örtülü istilaya karşı çıkmak suç değildir. Aksine bunları yapmamak suçtur. Zamanı gelince bütün bu sürecin hukuk önünde hesaplaşmasını ayrıca yapacağız. Sorularınız varsa cevaplandıracağım. Evet.
E,
Bir şey daha ekleyeyim. Bu arada kimlerin bundan sonra gözaltına alınacağının listelerinin de Ergenekon operasyonunda FETÖ'cülere yardakçı, yardakçılık yapan alçaklar tarafından sosyal medyada yayınlandığını görüyoruz. Nereden biliyorlar kimlerin gözaltına alınacağını? Kim servis ediyor bunları? Evet.
e, gözaltına müdafaa hareketiyle ilgili mi denildi efendim? Sizinle görüştünüz içeride.
Evet. Sosyal medyada bu işin goygoyculuğunu yapan merkezlerden bu yayılmaya çalışılıyor. Halbuki görünürde müdafaa hareketi, bakın bir provokasyondur bizim engellediğimiz. İle bunların hiç alakası yok. Ama süreci öyle başlatmak istemişlerdi ve öyle devam ettirmeye çalışıyorlar.